Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Euro 2024 elemeleri B grubu mücadelelerinde Yunanistan ile İrlanda Cumhuriyeti karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Yunanistan, deplasman ekibi İrlanda Cumhuriyeti'ni ağırlıyor. Ev sahibi Yunanistan oynadığı tek maçı kazandı ve moralle gruba başladı. Deplasman ekibi ise aksine mağlubiyet aldı ve bu deplasmanda da işi zor. Ben bu mücadelede temponun kolay kolay yükseleceğini zannetmiyorum. 2.56 seçeneği ideal görünüyor. Vamps, tahmin 2.5 alt oran 1.37.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.